Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Antarktika'da parkur gibi bir şey oynuyoruz. Evet, burada bir şeyler var gördüğünüz gibi. Üstlerimizi alalım ilk. Yakıştı ha. Bundan da alalım. Sonra çantamızı da alalım. Ayakkabılarımızı da alalım. Evet arkadaşlar, şimdi hazırız. Burası, evet, yiyecek de alalım. Arkadaşlar şimdi oyuna başlayacağız. Şu anda <laughs> Türk olarak Türkiye'den buraya geldim. Antarktika'ya. Keşif yapacağım. Evet, şimdi parkuru yapmalıyız şimdi yani. Antarktika'dayız ve parkur yapacağız. Mıcak Türk. Selam olsun. Oyunda Türk varsa selam olsun. Evet arkadaşlar, şimdi bu parkuru yapmalıyız. Çok kaygan bir parkur. Ama biz geçeriz. Devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar ilk parkuru geçtik. Buraya bayrağımızı asacaktık. Neyse ya. Evet arkadaşlar, bir de bu parkur var. Buradan böyle sağdan sola doğru atlayacağız. Bakın şimdi. Çok güzel <laughs> gözüküyoruz bu arada. Buradan geçiyorsunuz. Şu taraftan gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Ve en tepeye çıkmanız yerine şuradan gidebilirsiniz. Yani daha kolay olur. Gelin bakalım arkadaşlar. Sizlerle video çekmek eğlenceli oluyor. Join'im açık. Oyuna girebilirsiniz. Yani join'imi kapatmak yok bende. Arkadaşlar bakar mısınız? Canavar gibi bir şey mi vardı orada yoksa? Hayır. Abi ben nasıl çıkacağım buradan? Heh, buradan çıkılıyormuş, oh be. Heh, başardık. Önemli olan ölmememiz. Sanırım bu ay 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 ay. Ne taraftan? Aa, oradan. Arkadaşlar gözümün önündeki şeyi görmüyorum. Farkında mısınız ya? Evet, buradan böyle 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 çıkıyorsunuz. Ve yürümeye devam ediyorsunuz. Alo, merkez. Yardım edin. İlk yardım fişeği.
Arkadaşlar gidiyoruz. Kaygan sallanıyor. Ama biz bunu başarırız. Biz noob değiliz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi başardık. Gördüğünüz <laughs> gibi. Devam ediyoruz. Hemen parkurumuza devam edelim. Arkadaşlar sanırım gece de olacak da oyunu tam bilmiyorum. Gidiyoruz. Buradan mı gidebiliyor muyuz da? Allah burada yokuşmuş. Yokuşa doğru gidiyorum ya. Sanırım bu bayrakları takip edeceğiz. Abi ben buraya nasıl geçeyim? Burada sanırım bir yer vardı diyecektim. Yokmuş. Hayır. Öleceğim. Ya arkadaşlar bu ne biçim bir parkurmuş ya. Antarktika'nın parkurunu yapmış insanlar. İyi, hayır. İnşallah baştan başlamayacağım. Ya arkadaşlar baştan başladım ya. Bekleyin ben gittiğim yere kadar bir gideyim. Arkadaşlar şimdi gittiğim yere kadar gittim. Şimdi gitmeye devam edeceğim. Arkadaşlar en son bir yerde takıldım, canım azaldı. O yüzden git demedim daha fazla. Ya ne oluyor? Heh. Arkadaşlar heyecanlı bir bölümde devam ediyoruz. Üstüme almadan geldim. Çünkü gerekmiyormuş. Sadece şık olsun diyemiş. Evet, devam ediyoruz. İlk işten geçme var. Evet.
Hayır. Ya arkadaşlar ya. Baştan başlatması nedir ya? Baştan başlatıyor beni durmadan. Üf. Arkadaşlar ben biraz bekleyeceğim. Arkadaşlar oraya kadar gelmeyi başardım. Ama bayağı bir sürdü. Neyse, umudumu kaybetmiyorum. Devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, orada hep takılıyorum ya. Nedense. Şimdiye kadar canım hiç azalmadı. Bu iyi durum. Arkadaşlar gece olmaya başladı ya. Hatta gece olmaya başladı değil, gece oldu. Arkadaşlar çok karanlık. Keşke yanıma fener alsaydım. Heh. Bir geçtim he. Arkadaşlar devam ediyoruz. Buradan geçilmiyor. Şuradan geçmemiz lazım. Orada ne oluyor ya? Abi. Arkadaşlar Antarktika'da devam ediyoruz yürümeye. Çok soğuk. Enerjim var. Umudumu kaybetmedim. Hiç <laughs> çok zorlandım. Ama geldim. Hayır! Abi ya. Evet arkadaşlar, o zaman burada videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.